Evet, küçük patron denetime geldi. Gülce'yi aldım geldim.
Aa, çok iyi olmuş.
Ay. Senin eşyaların da geldi.
Benim odam ne? Benim odam nerede?
Orası senin odan.
Burası benim odam.
Evet.
Aa! Ay. Şurayı
Beğendin mi? Güzel oluyor mu?
Anne, bu ders masası. Makyaj masası aldın mı?
Bu makyaj masası aynasıyla birlikte üstüne takacağız da
Var var, her şey var.
Bu makyaj.
yine şey yapalım dedik.
Hı hı.
Annem derslerimizi makyaj.
Gülce de mobilyalar sürpriz bu arada.
Beğendin mi?
Mobilyaları seçerken Gülce'ye sürpriz olsun diye Gülce'ye söylemedim, göstermedim. Nasıl?
İki.
Bir açsınlar da öyle bakarsın.